Çocuklar bu kağıtları ailenize doldurtup yarın getirin. Ben de idareye teslim edeyim olur mu? Ha, tamam. Hadi bakalım matematik kitaplarınızı çıkartın. Bugün Can'ın okulunda seminer vardı gittiniz mi? Ay kızım seminere falan gidecek vaktim mi var benim? Bütün ev işlerini zor yetiştiriyorum görmüyor musun? Ne anlatıyorlar kızım orada? Yani seminerden seminere değişiyor babaanne ya. Yani hani okulla müfredat arasında velileri bilgilendirici birkaç şey işte. Hmm. Dizin açayım mı dizin başlayacak şimdi. Aç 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 kaçırmayalım. Ha bak başlıyor. Çay yaptım sana canım. Sağ ol bir tanem. İki hafta sonra sınav kaygısıyla ilgili bir seminer olacakmış. Hı. yani alanda uzman kişiler öğrenci beli ilişkisinin sınav stresine başarıyı olan e, katkılarını anlatacaklarmış. E çok güzel seminermiş. Not alaman kaçırma gidelim. Yok bu seminerler çok bilgilendirici Hı. oluyor. Mutlaka gideriz. Baba. Ne canım? Bunu annemle beraber doldurur musunuz? Öğretmen yarını istiyor. Neymiş o? Bakalım. Ben odama geçiyorum. Tamam tuzum. Tamam, veli anketi. Hmm. Baba, baba. Annemle beraber bunu doldurmanız lazımmış. Yarın okula götüreceğim. Ne o bakayım? Ha, Veli anketi. Dolduralım tabii. Ee, koş kalem getir, altına da kitap getir, dolduralım hadi. Tamamdır. Bak şimdi ona neler yapacağım öğretmene. <laughs> Bak ne diyor, Hı. daha doğru ve gerçekçi bir değerlendirme için lütfen samimi ve özenli cevaplayınız. Fikriniz yoksa veya kanaat oluşmayan soruları boş bırakınız diyor. Hı. Her soruya tek işaretleme yapınız. Hı. Hı. Dikkatlice Hı. doldurmak Hı. lazım. Tamam, Aynen, ne diyor ilk soru, okumak Hayatım ilk soru, öğretmenlere ihtiyaç duyduğum an rahatlıkla ulaşabilirim ve görüşebilirim. Birden beşe kadar bir puan vereceğiz. Beş. Beş yani ben, çünkü Şebnem Hoca ne zaman arasak görüşmek istese kabul ediyor hı. biliyorsun sağ olsun. Doğru. Beş yüz işaret diyorum. <laughs> <laughs> düşük. En düşük puanı ver buna. <laughs> Ohoho. Ara ki bulasın öğretmen Anne öğretmenime düşük not vermeyin lütfen. Sen sus bakayım. Öğrenci anketi olursa sen verirsin en yüksek puanı öğretmenine. Bu veli anketi. Oku İsmet. Okul yönetimine ilettiğim sorunlar dikkatle dinlenir ve sorunun çözümüne gayret gösterir. O, nerede o günler? Ancak kendi bir sorunları olduğunda bizden şikayet edecekleri zaman bizi muhatap alıyorlar. En düşüğünü ver, en düşüğünü! Ay! Yeter artık, başım şişti. Bırakın, koyun kenara şunu. Hayır anne, hayır. Şu anda çok önemli bir iş yapıyoruz. Ver bu ver. Vallahi Müdür Bey de çok ilgili. Ben peş veriyorum. Ya okula ne zaman gitsek güler yüzle karşılanıyoruz. Aynen öyle. Hele idarede çalışan bir hanım var. Bayılıyorum ben ona. Nasıl güler yüzlü? O kadın var ya o kadın. Müdürün odasının önünde duran kadın. Ve her gittiğinde suratıma bakıp böyle somurtuyor. Hep aynı cümle. Müdür bey sizi bekliyor Özlem Hanım. Habersiz gittiğimde de lafı belli. Bir randevusu var, keşke haber verip gelseydiniz. Hiç sormana bile gerek yok şekerim. Düşük, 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 düşük. Çocuğumuz anlamadığı bir şeyi öğretmenine rahatlıkla sorabilmektedir. <laughs> Nerede o günler? Çocuk sorsa öğrenecek zaten. Belli soramıyor ki zayıf çocuğun notları. Ay şimdi bunu öğretmene söylesek de suçu bizde bulacak. Ya zaten Can mı okula gidiyor, biz mi gidiyoruz belli değil. Her hafta azar iştiyorum canım. Beş yaz. Beş. Beş ya yani. Şebnem Hanım sağ olsun ne olsa bize zaten... ...öğrenci grubundan haber veriyor. Evet. Şimdi bak, e, yoruma açık bir soru var sırada. Diyor ki, e, okulumuzda en çok neleri seviyorsunuz? Lütfen okunaklı yazınız. Tükenmez kalem kullanabilirsiniz. Yazarken de çerçeve içerisinde kalın demiş. Hmm. Yani, okulumuzda biz sevmediğimiz bir şey yok ki. Biz gayet memnunuz. O zaman şöyle yaz. Biz... Ee, okulumuzdan gayet memnunuz. Ee, özverili çalışmalarından dolayı öğretmenlerimize, idarecilerimize çok teşekkür ediyoruz yaz, yazacağız bu. Hiçbir şey sevmiyorum efendim. Yaz İsmet. Bu seneyi sağ salim atlatırsak çocuğu alıp başka okula vereceğim. Allah'a şükür bu yıl son senemiz. Kurtulacağız inşallah. Özlem bu biraz ağır olmadı mı? Okuyup Çocuğa zorluk çıkarmasınlar. Ay yok canım ne çıkaracakları Allah aşkına. Çıkarmışlar zaten çıkaracakları kadar zorluk. Görmüyor musun çocuğumuzu mahvettiler. Zayıf notlar veriyorlar. Sen yaz benim dediklerimi. Sen daha ne konuşuyorsun? Diyor ki lütfen bu belgeyi katlamayınız diyor. Siyah karelerle işaretleme yapmayınız. Bak buralarda siyah kareler var gördün mü? Göstermiş olduğunuz tezlikten dolayı teşekkür ederiz. Şey yapalım biz bunu bir şeffaf dosya koyalım. Evet, evet. Öyle yollayalım. Tamam. <laughs> <laughs> Tamam değil mi? Oldu oldu gayet güzel oldu yani. Tamam imza. Hah tamamdır. Hadi bakalım. Al bunu ver öğretmenine. Konuştuk olmadı belki okuyunca anlar. Ah Can. Ne oluyor oğlum sana böyle? Can ne oldu çocuğum? Can Kalk. iyi misin? Düşük düşük dedik düştü çocuk. Ay. Hadi alın bunu götürsün öğretmenine, hadi yavrum. Su çarp suratına. Ah. Tamam. Bakalım. Teşekkür ederim. Sağ ol, çocuk. Cancığım, senin kağıdın nerede? Annem doldurmadı öğretmenim. Heh, okudu anketi, aklı başına geldi, arıyor. <laughs> Alo. Merhaba Özlem Hanım. Dün size bir veli anketi yollamıştım. Doldurmamışsınız. İdare onu acil bekliyor. Bu akşam doldurup canlı yarın yollar mısınız lütfen? Yok. Onu doldurdum ben. Size vermesi için cana verdim. Öyle mi? Herhalde yolda düşürdü. Tamam. Teşekkür ederim. Cancığım yanıma gelebilir misin? annen kağıdı doldurdum diyor. Acaba yolda gelirken düşürmüş olabilir misin? Yok, düşürmedim. Sadece sizin okumanızı istemedim. Canımın içi, annenle baban o ankete ne yazarsa yazsın seninle alakalı değil. Endişelenmene gerek yok. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Hadi şimdi anketi getir bana. Sevgili veliler, bizlerin çocuklarımızın okullarına karşı görev ve sorumlulukları olduğunu bilincinde olalım. Zamanımızı bu görevlerimizi yerine getirebilecek şekilde planlayalım. Okulun düzenlediği seminerlere katılım gösterelim. Çocuklarımızı disiplin kurallarına uymaları konusunda uyaralım. Okul tarafından gönderilen anket ve formları zamanında dolduralım. Çocuklarımızın yanında öğretmenle ilgili olumsuz yorum yapmayalım iletişim bilgilerimizde değişiklik olduğunda gecikmeden okula bildirelim. Okulun duyuru ve yayınlarını takip edelim. Çocuklarımızın okula cep telefonuyla gelmemesini sağlayalım. Veli olarak görevlerimizi bilmek ve aksatmadan uygulamak çocuklarımızın faydasına olacaktır. Meraklarım var benim Soracağım